Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG'deyiz yine. Yeni kostüm nasıl olmuş arkadaşlar? Biraz level kastım, böyle bir kostüm aldım bir de.
From the soil, corruption spreads.
Neyse bir kişiliği açayım bari, maça başlayayım.
Blackened roots beneath our heads. Primewood bleeds, its branches fall.
Dikkat diyor. Her neyse ya, bana ne.
Can you hear the ancient call?
Geçeyim şunu da bari. Eşleşirse sevineceğiz. Arkadaşlar şimdi PUBG ve Roblox çekilişi yapacağım ama yani çok izlenmiyor. Yani istediğim kadar izlenme ve yorum almazsa yapmamayı düşünüyorum yani. Bu videoyu görenlere söylüyorum şimdilik. Tabi orada beni izleyen varsa, yoksa bir şey diyemem. Bir dahakine arkadaşlar şey yapacağım. Buton özelleştirme yapacağım. Bakayım şuna. Bir şeyler diyor, her neyse geç işte. Bir dahakine böyle buton özelleştirme yapacağım. Arkadaşlar siz şunu biliyor musunuz? Sağdaki ateş etme şeyi var ya. Ateş etmek için. Onu mesela tuttuğunuzda ekrandan sağa sola kayabiliyor ama soldan baktığımızda, soldan tıkladığımızda hiçbir yere kaymıyor arkadaşlar. Size örnek birisi olduğum için, birisi olduysam ne iyi bana artık, ne diyeyim. Of kanka ya, şu kostümün karizmasına bak. Soytarıyım artık ben, soytarım. Şunu yapayım da hemen çıkayım bari artık. Yapacak şu anda bir şey yok arkadaşlar. Bir dahakine buton özelleştirmeden butonumuzu, yani artık şeylerimizi özelleştirip geleceğim. Yani bir dahakine hayırlı uğurlu olsun bana, ne diyeyim. Tabii şu anda orada beni bu yere kadar izliyorsanız çok sevinirim. Ve lütfen like atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen, çok bir şey istemiyorum sizden. Sadece bir like. Yani dünyaları istesem neyse diyeceğim de sadece bir like çok gelmez size, değil mi? Mesela bir sürü sevdiğiniz videonun like'larını atıyorsunuz ama bana atmıyorsunuz.
Tabi short videoları ayrı arkadaşlar. Short videoları herkes göründüğü için seven kişiler arasında like atabiliyor. Mesela 1200'lük izlenen bir tane videom var. Ona 9 like gelmiş. Çok sağ ol size. Sağ ol. Sağ ol. Konuşamıyorum. Neyse geçelim. Türkçemi unuttum ben arkadaşlar. Siz ne yapıyorsanız yapın artık. Şimdi kimse gelmeden bir bakayım. Yani şunu şuraya koysam etsem yapsam desem hemen yapmaya çalışayım. Neyse arkadaşlar, ben bu bölümünü atlayayım. Bir adam bulana kadar şey yapayım. Hemen geçelim. Bir tane adam buldum arkadaşlar şu anda. Gidiyor. Ben sıkmaya çalışıyorum ama tabi 3x ya da 2x şeyim olmadığı için dürbünüm sıkamıyorum adama. Adam da beni fark etmiyor. Gidiyor her neyse. Adam bizi fark etmediğine göre biz de yeni killer bulalım o zaman. Kimse yokken geçelim. Aha bir tane araba var diyeceğim, gidiyor. Neyse arkadaşlar, o zaman ben adam bulmaya çalışayım. Hele şükür bir tane adam buldum arkadaşlar. Sıkıyorum sıkıyorum. Gebermiyor lan, dur lan. Geber lan. Hah, geberdi. Sesim bir anda değişiklik oldu. Dur lan, birisi daha sıkıyor. Şurada galiba, evet orada. Ha, gebermeyeceğini sandım diyecektim de mermim bitti. Bu sefer gebereceksin ki. Lan tam da dürbünden çektiğimde geldim lan. Neyse geberdi bari. Biz de buradan uzaklaşalım o zaman. Aha orada bir tane adam var. Arkadaşlar taktiğimi yapmaya çalışacağım. Geber. Lan gitti lan. Yapamadım. Çok kötü nişangahım yani. Buton özelleştirmeyi bayağı iyi yapmaya çalışayım diyeceğim de arkadaşlar ben patlayacağım lan birazdan. Onu fark eden oldu mu bir de? Ben şu anda bir yere çarpsam direkt ben geberdim. Çarpmamaya çalışayım.
Yakınlarda da adam yok diyecektim ki şuradan hemen döneyim. Aa, abo abo abo. Of oğlum sıyırdım lan. Oğlum santimlerle bari kurtuldum. Bir tane adam vardı la. Neredeydi o? Bir yerden sıkıyordu. Neyse biz yolumuza devam edelim o zaman. Bizim araba patlayacaktı. Bari şey yapayım. Şuna bineyim. Çok kötü ama neyse. Yapmayalım bence şimdilik. Neyse. Buradan bir ses çıkıyor la. Nerede o? Şurada mı? Yok. Aslında buranın üstünde olabilir arkadaşlar.
Marked a location.
Ben buraya çıkarsam bence iyi olabilir. Ben çıkayım en iyisi ben buraya, değil mi? Evet. Çıkamadım da neyse. Artık çıkalım hemen. Geldik arkadaşlar. Şu anda kimse yok gibi gözüküyor. Yine birisi çıkar bence yok derken. Şuraya çıkabilir. Oho düşüyordum. Şuraya çıkabilir miyiz la acaba? Aa, birisi arabayla geliyor lan. Nerede o? Göremiyorum adamı. Nerede? Adamı da kaybettik galiba. Tam sözlerimin üstünden birisi gelecek diyor. Mesela şu anda da birisi gelecek ama neyse. Birisi geliyor. Sonra adam kaybedip duruyor. Buton özelleştirmeye bir bakayım. Yanlışlıkla oraya koydum. Nişangahım da çok kötü oluyor. Onun yüzünden. Arkadaşlar siz kaç parmak oynuyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayınız. Şu mermisini yenileyim de adam geldiğinde şimdi gebertemeyeceğim. Aa, adam oradaymış lan. Sıkabilir miyim? Ya hadi lan ölüyor, geberttim arkadaşlar. Bayağı uzaktan gibi gözüküyor bir de. Aslında o kadar da uzaktan değildi ya, neyse. Şuraya çıkabiliyor muyuz ki lan? Az önce yaptığım gibi aslında az önce yaptığım gibi şu demirlerin üstüne çıkmaya çalışsam olur mu? Lan düşüyoruz lan, paraşüt nereden açılıyor? Geberdik ya, öf. Neyse arkadaşlar, ne diyelim o zaman. Bu videoda burada bitecek o zaman, ne diyelim. Şunlar şöyle bir geçelim, bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar o zaman. Hoşça kalın arkadaşlar. Dostça kalın.